Zaman zaman sosyal medyadan şöyle bir eleştiri alıyorum. Diyorlar ki işte hocam sen sürekli kadınlarla ilgili paylaşım yapıyorsun. İşte hadi yürü buradan. İşte kadınlarla ilgili PR yapıyorsun. İşte takipçin düşmesin diye sürekli kadınları paylaşıyorsun gibi bir takım eleştiri alıyorum. Yani doğruluk yönünün ve yanının olmadığı eleştiriler bunlar. Çünkü ben anne düzelirse, çünkü kadın eşittir anne benim gözümde. Anne iyi olursa toplumun iyi olacağı, anne kendini yetiştirmiş, bilgi birikimini arttırmış, farkındalığı yüksek, hayatı iyi okumuş, geçmişin muhasebesini iyi yapmış ama geleceğin planlamasını da iyi yapmış bir anne rolünün, anne figürünün özellikle çocukların gelişimi noktasında çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden anne ile ilgili, yani kadınla ilgili yapacağımız paylaşımlarda bence arkadaşlarımızın buna dikkat etmesinde fayda var. Çünkü bir gün sevgili peygamberimize bir sahabi şöyle bir soru sormuş. Demiş ki iyilik yapmaya en layık insan kimdir? Sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem annendir demiş. Daha sonra kimdir demiş? Annendir demiş. Daha sonra kimdir demiş? Annendir demiş. Daha sonra kimdir deyince babandır demiş. Bu babanın değerinin düşük olduğu anlamına gelmiyor. Başka bir hadis-i şerifte de babanın evladına duasının peygamberin ümmetine duası olduğu gibi anlatılıyor. Yani kadınlar bize Allah'ın bir emaneti. Allah'ın ismiyle kadının isminin yan yana anıldığı ve konuşulduğunu hepimiz biliyoruz. Yani Allah'ın ismi Rahim'dir. İnsan neslinin devam etmesine vesile olan da Rahim'dir. Yani böyle bakıldığı zaman kadının o rolünün özellikle önemsenmesi gerektiği kanaatindeyim. Ben bir hikaye anlatırım bazen. Patenti de bana aittir. Yani çok orijinal bir şey aslında. Nereden aklıma geldi onu da bilmiyorum. Şimdi Hazreti Adem yaratıldığı zaman biliyorsunuz cennetteydi. Bir süre sonra, bir süre cennette kaldı. Sonra Yüce Allah işte Hazreti Adem'in ünsiyet duyacağı, aralarında sevgi ve muhabbet bağının gelişeceği, birbiriyle çok iyi anlaşacak birinin yaratılmasından bahsetti, emretti ve birisi yaratıldı. Kimdi o? Hazreti Havva. Yani şöyle bir sonuç çıkartmıştım oradan. Demiştim ki sen cennette bile olsan bir kadına ihtiyacın var. İşin özü orası aslında. Yani buradan bakabilirsek kadının bizim için ne kadar önemli olduğu, bizim için huzur bahçesi, huzur duyulan birisi, aramızda muhabbetin, aramızda sevginin, aramızdaki o güzelliğin paylaşılmasına vesile olacak en önemli kişi olduğu kanaatindeyim. Yine sevgili Peygamberimiz bana dünyadan üç şey sevdirildi derken işte kadını birinci sırada bahsediyor. Gözümün nuru namaz diyor, işte güzel koku. Kadın, gözümün nuru namaz ve güzel koku diyor. O yüzden hani kadın paylaşımlarını, yani kadınlarla ilgili yaptığım paylaşımları kıymetli dostlarımın böyle anlamalarında fayda var. Çünkü kadın eşittir annedir, kadın eşittir vatandır, kadın eşittir devlettir, kadın eşittir her şeydir. O varsa hayat bir bambaşka güzel ama o yoksa hayatın hiçbir anlamı yok.